Abi keşke hasta olmasam ya. Audrey de yanımızda. Bakalım kimler gelmiş? General gelmiş. Kral Talis geldi. Lord Ethan da geldi. General önce bir ne diyecek bakalım. Ekselansları, köylünün oğlunu buldum. Aferin sana. Yakınlarındaki bir ormanda evini ararken kaybolmuş, zayıflamış ve susamıştı. Ama çok yakında tam gücüne kavuşacaktı. Adamın dibisin. Bak şimdi halkla da aramız iyi. Sıkıntı yok. Şimdi önemli konular konuşmak için bir kralla bir kral karşı karşıya geldi. Bu pencerelerden neredeyse hiç ışık geçemez.
Oyedas.
Bu salonlar eskiden parlardı Erik. Ne oldu kızım? Ne yaptı? Kim ne yaptı? Aşağıya ısımın altına dışkı koydu. Onu nasıl yakalayabilirim? Yıkayabilirim. Bu kız yalan söylüyor gibi ya. Niye öyle bir şey yapsın? Onun hakkında söylediğimi neden ona söyledin? Şimdi değil orası. Asalya'ya hiçbir şey söylemedim. Bir misafirimizin olduğunu görmüyor musun? Şimdi normalde bunu demem lazım. Kızmak lazım. Çünkü bu ayıp bir şey buradayken gelip de bizim önemli misafirlerimiz varken böyle demesine. Ama bu kıza da bir yandan da üzüldüğüm için çok da zıt davranmak istemiyorum. Sonra hiç bizimle konuşmayacak. Şimdi değil diyelim o yüzden. Sert çıkmayalım.
Oi. Kuwa ya.
Bununla daha sonra ilgileneceğiz. Şimdilik boş ver.
Flada
Kızım bir git şimdi. Önemli konular konuşurken geliyorsun. Çocuklarını bile kontrol edemiyorsan hala oturduğun yerde oturmana şaşırıyorum. Sen bir kız babası olsaydın görürdüm ben seni.
Why?
Ve hala olduğum yerde oldum. Affet beni, son zamanlarda çok şey yaşadık.
Oi.
Bu da artistlik yapmaya mı geldi bize? Burada sıradan biri gibi durmamı sağlayıp sağlamayacağını soruyorum.
Alwa.
Konsey odasında konuşalım. Çok artist konuşuyor bu da ya. Sen kim köpek?
Oi.
Bir sürü kitabımız var. Biz kültürlü insanlarız.
Esu.
Bana bir güvercin gönderemeyecek kadar önemli ne olabilir? Çok önemli bir konumuz var.
Dabowa.
Bu konuda çok net olacağım.
Bado.
Bir orduya ihtiyacım var. Rodovia beni ve ailemi tehdit etti.
Yeah.
Ne? Rodovia. Burada.
Flada.
Evet onlar. Onlar basit adamlar.
Flada.
Eğitimsiz. Sana ne olduğunu söyle.
Flada oi.
Sana üç bin asker vereceğim. Ordum önüne çıkın. Her şeye başa çıkabilir.
Dabowa.
Aynen öyle.
Dayu side. Oh yes.
Dalga mı geçiyor bu bizimle? Oğlum Ivo. Ona bir prenses bulmam için bana ağlıyor ve inliyor.
Flada boy.
O beni her zaman rahatsız ediyor. Büyümesinin zamanı geldi.
Flada.
Kızımızı isteyecek belli. Bir eş onu meşgul ederdi. Önümden çekil.
Oh yeah, that's.
Lorsulia onun için yeterince iyi olurdu.
Why?
Ona bir iki şey öğretebilirdi.
The boy.
Ayrıca burada sahip olduğunuz güzel kitaplar koleksiyonuna da erişmek istiyorum.
Why?
Ayrıca bulabileceğiniz başka bir şey.
Wow.
Hala karın için tedavi mi arıyorsun? Durumun düzelmedi mi?
Saya koi.
Pekala, bu seni ilgilendirmez. Bir ordu alırsın. Ben de Rusya'yı alırım ve bu kitaplara erişirim.
Dabo.
Yani bir ordu karşılığında bir evlilik.
Flada e.
Evet diyor. Çabuk kavruyorsun. Ordularımı hemen göndereceğim.
Kabul etmeyeceğim tabii ki. Sen kim köpeksin de gelmişsin. Biz zaten kızımızın psikolojisini düzeltmeye burada çalışmak için bir sürü fedakarlığa girmişiz. Bankaya borçlanmışız. Yani aileyi toparlamaya çalışıyoruz. Hemen başkasına vererek mi kurtaracağız kızı? Benim şartlarıma göre yapacağız. Yapmayacaksak da yapmayacağız. Aynen öyle.
Oyadayo.
İkimiz de daha daha iyi zamanlar gördüğünü biliyoruz.
Yeah.
Rodovia'ya geldiğinde insanların aileni kim koruyacak? Ben koruyacağım.
Da suata.
Köylülere e, dirgenlerle savaşmaları için emir mi vereceksin? Aynen öyle yapacağım. Benim köylülerle şu an aram iyi. Bu ne? Adamı biz direkt tehdit ediyor gibi konuşuyoruz. Bizim boyumuz da kısaymış ha bunda. üç bin fazladan adam istiyorum. yirmi iki ekstra altın atacaksın. Altına ihtiyacımız yok. Bir general vereceksin. Generalle de ihtiyacımız ne olur? üç bin tane fazla adam mı? Ya biz illa kızı verecek miyiz burada? Benim şartlarıma göre. Evet, benim şartlarıma göre. yirmi iki ekstra altın. Altını ne yapacağız ki ya? otuz sekiz altınımız var zaten. Bankadan aldık. Herkese sürekli altın alıp durmak bilmiyorum mantıklı mı? Adam istesek daha iyi ya. En azından şeyi bir bertaraf ederiz. Ama üç bin altını verirsek e, kızı mı vermiş oluyoruz? O yüzden şey üç bin fazla adam istersek kızı vermiş oluyorsak onu yapmayalım. Ama hmm, yani altını seçersek kızı vermiyoruz mu? Şu an biz kendi isteğimize göre devam ettiğimiz için her halükarda bizim istediğimiz mi olacak? Altın ver abi ya da general. Ha biz altın mı vereceğiz? Biz veriyoruz altını, anladım. General. General kaç tane generalimiz var bizim? Bir tane güvenim, bir tane generalimiz var. Yani biz şimdi bu adama altını biz mi veriyoruz? Onu anlamaya çalışıyorum. Eğer altını biz veriyorsak tamam verelim. Gitsin bizimle böyle artist artist konuşmasın. Her türlü gidiyor mu kız? Niye gidiyor ya? Onlar verecek. Hmm, bir dakika, onlar verecek. Şimdi altın istiyorsun sen ısrarla o zaman. Ya da general mi? Biz general isteyelim ya bence. Altın çünkü biz bankadan zaten borçlandık. Bir de pasif gelirimiz de var. Vergilerle zaten biz bir şekilde yavaş yavaş altını yükselteceğiz. General daha mantıklı. Ben çünkü savaş kazanmak <laughs> istiyorum. Her halükarda kız gidiyor demek ki hikaye gereği. Ona yapacak bir şey yok. Ee, anladım. Altın diyorsun. Israrla altın diyorsun. <laughs> Tamam hadi seni kırmayayım. Hadi altın alın. Demek ki ileride bir altın lazım olacak bize. Bu kadar istediğine göre başka bir şeylerde de demek ki kullanmamız gerekecek. Ee, üç bin adam da işimizi görür gibiydi ama niyeyse sen ısrarla altını istedin ya. Her halükarda gidiyorsa iyi bir general kendi adamlarını da getirirdi belki. O yüzden onu da bir düşündüm. Ama hadi sen altında çok ısrarcı olduğun için ekstra altın alacağız. Düğün masraflarını ve şato tamiratlarımızı karşılamak için.
Bloody.
No problem.
Fly.
Hemen bir ordu göndereceğim ama arşivlere hemen erişmek istiyorum. Evlilik daha sonra organize edilebilir. Biz, ben daha kızla konuşacağım bu konuyu.
Saya koi.
O zaman kitaplarında kaybolmama izin ver. Sanırım bu odadan başlayacağım.
Waya.
Güzel, ihtiyacın olursa beni taht odasında bulabilirsin.
Waya.
Bakalım burada ne varmış. Harika, yeni bir müttefik edindin. Artık ittifaklar panelinde diğer lordları davet ederek daha fazla müttefik yapmayı deneyebilirsiniz.
Daboya.
<laughs> Ne kadar doğru bilmiyorum. Biz diğerini de bir davet edelim. Abi şunun ordusuna üç bin tane ordusu mu var bunun? Hepsini davet edelim ya. Ama bizim hikaye niye böyle gitti ya? Ben kızı vermek istedim. Neyse, kız belki en azından Barbara gitmeyecek. Öyle bakalım. Biraz daha Barbara veriyorduk kızı. Bunu da bir davet edelim mi? Şimdi erken mi bilmiyorum da neyse şimdilik davet etmeyelim. Birazcık hikayeyi anlamaya çalışalım. Doğru karar mı? Tamam, teşekkür ederim. O üç tane ana görev var şu an. Üçü de mavi. Gidelim. Taht odasından bir başlayalım. Taht odasında az önce zaten taht odasında mıydık? Yok değildik. Önce bir koltuğumuza oturalım da.
What the? What?
Kızım geri döndü. Bu haydutlara fidyeyi ödedim.
He.
Hayatımda hiç olmadığım kadar gergindim ama şaşırtıcı bir şekilde her şey yolunda gitti. İstediklerini aldılar. Artık sorun çıkaracaklarını düşünmüyorum. Teşekkür olarak aslında biraz altın kazıdım.
So.
Bunu al. Bak bir de hemen para da geldi. yetmiş dört artı on dört. Bana verecek asker sayısı mıydı? Hmm. Ya çok altınımız oldu ya. Ben o yüzden altın değil de başka bir şeyler belki daha mantıklı olabilir miydi diye düşündüm. General ne yapardı acaba? Mesela general alsak. Ekstra bir generalimiz mi olacaktı ki? Neyse hadi altını aldık şu an için.
Boy,
Burada oturmanın bir anlamı yok. Savaş hazırlıklarından bir bahsetsin bakalım ne yapmış. Ordumuz hazır mı? Bir, bir ittifik daha çağıralım mı? Hazırız diyor. Sadece krallığımıza odaklanmamız ve düğün için hazırlanmamız gerekiyor majesteleri. Tamam.
Oi. Oh, bye. Oh.
Bir konuyu değiştirelim. Bu kadar yeter.
Bye.
Demek ki bu, bu kadar ordu bize yetiyormuş. Diğer müttefiki duruma göre çağırırız. Hemen hepsini çağırmanın bir anlamı yok. Sonuçta herkesi ayağımıza çağırıp çağırıp o kadar da artistliğe gerek yok. Yatak odasına en son gidelim. Önce bir kale duvarına bir gidelim. Ah kızım ah. Seni, sana kötü haber geliyor. <laughs> Adayı çağır abi. Ekstra general olacaktı. Hmm. Ada dediğim şey yukarıdaki kızım. Bu kızı verdik değil mi biz şimdi? Şimdi bu müjdeli haberi nasıl vereceğiz? Bir baba olaraktan. Evet benim. Çok önemli bir şey var.
Oi.
Başka çaremiz yok.
Iwa.
Atana Prensi Ivo ile evlenmelisiniz.
Koya. Oh.
Onun, üzgünüm, ne demek istiyorsun? Bunda benim söz hakkım yok mu?
Iba wa.
Bizi savunacak bir orduyu güvence altına almak için bu evliliğe ihtiyacımız var. Bir savaş geliyor. Yani kurban mı olacağım? Başka seçenekleri de düşündün mü? Düşündüm ben, başka seçenek olsa kabul edecektim, yoktu, mecbursun.
Napa.
Kızınızdan başka bir şey teklif etmeye çalıştınız mı? Yoktu ki başka bir seçenek.
Doi.
Elakana.
Biliyorum, yeterince büyüdüğüm gün biliyordum. Beni en yüksek fiyata verene satacaktın. Kızım ben seni az daha barbara veriyorduk, yanlış kararlar verseydik. Sen gelmişsin, lord bulmuşuz, beğenmiyorsun. Bunu bekliyordunuz. Benden kurtulmak için sabırsızlanıyorsun değil mi? Şimdi kızım bilmiyorum da yani sen de gerçekten çok acımasızsın. Hiç iki muhabbet kurmaya çalışıyoruz. Hiç bizimle muhabbet etmiyor. Ondan sonra gelip böyle kendi kafasında bir şeyler kurup kendini değersiz hissediyor. Anlamadım bu kızı.
He unaste.
Keşke sıradan bir kız olsaydım. Köyde yaşasaydım. Endişelenecek hiçbir şeyim yoktu. Sevdiğimle evlenebilmek hiç tanımadığım bir züppeyle değil. Belki sever tanıdıkça bilemeyiz. Aptal düğün, aptal prens. Sen aptalsın dedi bize. Kızım hikaye böyle gidiyor. Benlik bir şey değil diyorum. Niye anlamıyorsun? Allah'ım yarabbim, şu tozluyu severim. Ya görüşürüz. Dikkat et. Herkese yalan söylerim, sana yalan söylemem. Ya sen ne yapıyorsun burada? Merhaba asker.
General.
Bu kadar.
Doi.
Çalışmaya devam et lan. Çalış, şu kapıyı iyi koru. Ne geleceği belli olmaz. Kale duvarında biz varız şu anda. Son artık. Durumu bir de hanıma da bahsedelim. Hanım kızı maalesef ki lordlarla evlendiriyoruz. Müttefiklerinden adayı çağır abi. He, tamam, müttefikleri de çağıralım. Ama şimdi acele etmeyelim ya. Şu an ikinci bir müttefik için erken değil mi? Önce bir şey yapalım. Şu Beyran'ı bir halledelim. Ondan sonra ihtiyacımız olursa adayı da çağırırız. Canım. Rusya evleniyor.
Koi.
Akivu.
Ne? Hayır. Beyran bizi buldu mu ona izin veremeyiz. Ne Beyran'ı, biz ortalığı karıştırdık, haberin yok senin hanım. Lursu ile Atana Prensi Ivo ile evlenecek.
Wadarabiwa.
Thais ile bir anlaşma yaptım. Karşılığında ordu için evlilik. Hayır, bir barbarla evlenmesine izin veremeyiz. Erik bir yolunu bulacağını söylemiştim. O da mı barbar? Herkes barbar da bir tek biz mi burada asiliz?
Stiva.
Ha, Ivo. Bu, bu iyi dedi. Bak Ivo'yu tamam okeymiş. Ben de Ivo da barbar sandım ya. Bu harika dedi. Bak güzel karar almışız. Sonuçta Ivo bir prens ve Lorisia Ivo ile evlenir, evlendiyse, evliyse Beyran hiçbir şey yapamaz. Aynen ben de onu düşündüm zaten. Öyle bir satranç oynadık orada. Talis'in ordusu onları korkutup kaçırabilir.
Okato.
Bu harika bir haber Erik. Olağanüstü bak. Hanım da sevdi kararı tamamdır. Hanımcıyız.
Kardeşlerine de söyle abi abla. <laughs> Evet doğru, onlara da söyleyelim.
Hmm.
Düğünü kim hazırlayacak? Misafirler, menüler, taht odasını dekore etmemiz gerekecek. Onları da artık siz yapın. Onlar benlik bir şey değil. Tamam, ne alması gerekiyorsa biz kasayı doldurduk. Sen al onları. Bizim de bir gruba ihtiyacımız var diyor. Tamam, bunu ben size bir dans grubu bulurum. Hazinemiz gayet yerinde, sıkıntı yok. Rusya biliyor mu? Biliyor. Çok iyi karşılamadı ama o ne biliyor ki?
Alana.
O barbar bayrağına evlenmek istemezdi. Evet, yani Beyran'la evlendirsek daha mı iyiydi? Ben de onu diyorum zaten.
Dina.
Radovyaların eşleriyle ne yaptığını kim bilebilir? Bilemeyiz.
Enatiba.
Aman Allah'ım. Bunları kesip ertesi gün akşam yemeği için yemeleri beni şaşırtmaz. O kadar barbarlar yani. Ona zaman ver, fikri üzerine gelecek. Bana da öyle geliyor aynen. Zamanla sevecektir. Sonra görüşürüz sevgilim. Bence bu işler mükemmel bir şekilde yoluna girecek. Teşekkür ederim.
Boy.
Görmek sana söylemiştim. Şimdi biraz dinlen. İyi, burada kalacağım. İyi, hanımı da mutlu ettik. Güzel. Gidip kızlarımıza da söyleyelim. Bahçe nerede bahçe?
Boy.
Ablanız evleniyor kızlar. Asya.
Double.
Tabii ki burada değil. Evet, Asya gene kayıplarda. Şu küçük kıza söyleyelim bari. Turşu'ya. Nasılsın? Abi biz de buna bir bahçeye git dedik. Bu da bir daha bahçeden çıkmaz oldu. Git hadi tamam, geri içeri gir. Sürekli bahçede <laughs> olmanı da istemedik.
O.
Kızlara söyleyemiyoruz şu an için. Cahiliye. Gerçekten öyle öyle bir döneme denk geldik. Yapacak bir şey yok. Bu dönemde böyleydi. Maalesef böyleydi. Biz de istemezdik böyle olmasını. Başka yollar da aradık. Fark ettiniz, yayında da gördünüz ama başka bir yolu yoktu. Mecbur kaldık. Herhalde şu an için başka yapılacak yine bir şey yok. Ee, konsey odasında ne yapıyorsun sen hala? Eşin nasıl? Adana'dan Ayvo nasıl? Birazcık damadı tanımaya çalışalım.
What I Ah, what's that?
Merhabalar Dragon, hoş geldin. Nasılsın? Yeni bir oyuna başladık da biraz hastayım. Çok konuşamıyorum. Devam edebildiğim kadar edeceğim. Ee, olmazsa bitiririz yayını. Bayağı bir bölüm oynamış olduk. Ayvo'nun asıl bir kanı var ve efendilerine onun en az benim kadar akıllı olmasını sağlayacak kadar para ödüyorum.
Swaya.
Beni rahat bırakamaz mısın Erik? Buraya odaklanmaya çalışıyorum. Abi burası benim yerim. Farkında mısın? Ben sana istediğimde sorarım.
Ibabo. Boy.
Yine, yine bir kara cadılık.
Flare.
Bilmiyorum ve öğrenmek de umurumda değil. Benim kendi sorunlarım var. Agos'ta her şey yolunda mı? Her zaman güzel kasabamızı ziyaret etmek istemişimdir. Yani biz onların kasabasıymış.
Swaya.
Neden yapmıyorsun? Gidin ve nasıl bir şey olduğunu kendiniz görün. Bu fare dilinden daha iyi. Bu da çok artist konuşuyor. Bunu da dövesim var ya benim. Teşekkür ederim Dragon. Eşin nasıl nasıl soru ya, yengeye de güzelmiş gibi. <laughs> Onu da soralım.
Diba.
Paloma. Güzel ismi varmış. Paloma'yı yıllardır görmedim. Hastalığı, hastaymış ama Geralt ya. Onu neden bu kadar <laughs> merak ediyorsun? Evet, o hala hasta, yoksa burada bile olamazdım.
Yeah,
Ama sana daha önce söylediğim gibi bu seni ilgilendirmez. Tamam, bunu aksi bir adam yapmışlar belli.
Oh.
Hepsini soralım. Kitaplardan bir şey, bir şey işine yaradı mı?
Yeah, flame.
Ateşe şifa, dizanteri nasıl önlenir, sıtma hakkında bir şeyler. Bunların hepsi yararsız. O zaman bırak kitaplarımızı da git kendin bul. Düğüne devam edelim.
Ukawa.
Bana ihtiyacın olursa taht odasında olacağım. İstediğin kadar oku. Hadi gidiyorum ben. Başka da buradan yapılacak bir şey yok gibi. Bir haftayı daha tamamlayabiliriz. Tamamlayalım bakalım ne kazanmışız. Daha sonra o gece. Bir şeyler oluyor.
Kupawa.
Fransız saatte önemli bir şey olsa iyi olur. Biri geldi galiba kapıya uyurken.
Oh, bye.
Seksen Rado kuvvetleri yakında tespit edildi. Gelsinler, sıkıntı yok.
Bye.
Onları bulmaları için adamlarımızı göndermeliyiz. Gönder. Dorase için geldiler Erik. Bir şeyler yapmalıyız. Bunu kontrol etmesi için bir general gönderin. Gönderin abi. O kadar para. Sten'i gönderelim.
Oh, yeah.
Neyin peşinde olduklarını görmemiz gerekiyor. Sten git çöz olayı. Neden bu kadar ilgileniyorsun dedi. Evet, senin gibi düşündü Geralt ya. <laughs> Şimdi ikilerin çatısını düzelttik. Pazar tezgahını onardık. Bunlar yeter zaten. Banka ödemesine eksi on para verdik. Kırık tiyatrodan dolayı insanlar üzüldü. Yeni pazardan iki tane artı altın aldık. Vergilerden on bir ile on üç oldu. Bir de sekiz buğday. Yani her türlü biz banka ödemesini rahat ödüyoruz. Vergilerle karşılıyor. Artı bir kalıyor. Çok bir şey kalmıyor ama yapacak bir şey yok. Mevcut kaynaklarımız altmış sekiz altınımız var. Şunu tiyatroyu şey yapmayacağım. Ee, şimdi güzel oyuna benziyor. Çok güzel oyun. Gerçekten hoş oyun yapmışlar. Bir de Türkçe ee, şey buldum. Altyazı buldum. Güzel oldu. Düğün hazırlıkları için mecbur harcayacağız bunları. Yapacak bir şey yok. Süsleme satın alacağız. on beş gitti. Kumaş satın aldık. on gitti. Bir grup kiralayacağız. Kiralayacağız. O da gitti. Paralar bitti. Ama düğün en azından olacak. Dediğin gibi burada gene kırk üç altın bir tık yetebilirmiş ama riskliymiş Geralt. En azından altın aldığımız için düğünü rahat aradan çıkarabileceğiz. Çiçek satın alsan yeter mi diyorsun? <clears throat> He, sadece birini alsak yeter diyorsun. Ama bu sefer de bile demezler mi? Ee, ne biçim düğün yapsanız? İşte cimri gibi. Ama bunları da istedi hanım bizden. Misafirleriniz bir şeyle dans etmeli. Bence bunların hepsini yapalım ya. Biz parayı boşuna mı aldık? Zaten damadın babasından çıkacak paralar. Ondan da almıştık. Fazladan aldıklarımızı da yapıyoruz. Bence fazla fazla yapalım. Harcayacağım abi düğünü. Bize kötü düğün yaptı dedirtmeyiz. Biz o kadar e, borca boşuna girmedik. Zaten dediğimiz gibi borcumuzu bir şekilde karşılıyoruz buradan. E, hepsini yapalım. Hanım istedi, hanımı hanımcıyız. Hanımı üzemem.